Evet, konserimizi yaptık. İlk konseri gerçekleştirdik. Hepinizi çok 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 tebrik ediyorum. Şimdi konserden sonra yeni parçamıza geçtik. Yeni parçamızda neler öğreniyoruz? Neler öğreniyoruz? Birincisi, kalıplarımız aynı. Ondan yana bir sıkıntımız olmayacak. Daha sonra farklı notalara çok çıkmayacağız, yukarı çıkmayacağız. Sadece Si'de yeni bir nota göreceğiz. Burada klavyenin üstünde göreceğimiz, bu noktada göreceğimiz üç farklı Si var. Bunlardan biz Si natürel sesini öğrendik. Doğal Si sesini öğrendik. Bundan sonra Si'nin hemen yanında Si bemol iki sesimiz var. Si bemol iki sesimizi kullanacağız. Türkülerin genelinde göreceğimiz sesimiz zaten Si bemol iki olacak. İşleyeceğimiz türkülerde göreceğimiz seslerden. Si bemol iki olacak. Arıza seslerimizden bir tanesidir. Arıza ses olarak nitelendirebiliriz. Hatırlıyorsanız ilk dersimizde dizekleri işlerken, dizeğin ne olduğunu, ölçünün ne olduğunu işlerken size bir de donanımdan bahsetmiştim. Donanımda bir sol anahtarı görmüştük. Sol anahtarından sonra bir de tartımımızı görmüştük. üç dörtlük, dört dörtlük vesaireler yazıyordu. Sol anahtarı ve bu usulün arasında bir de değiştirici işaretlerimiz var. Orada göreceksiniz bir tane B işareti var. Ve o B işaretinin yanında da üstünde de hemen sağ üstünde de bir iki yazıyor. iki rakam var. Bu e, B işareti öğrendiğimiz Si çizgisi, yani aşağıdan saydığımızda bir, iki, üç, üçüncü çizgiye denk gelen çizginin üzerinde. Bu ne demek oluyor? Si bemol iki sesini alıyor. Yani bundan sonra parçanın içerisinde çalacağım bütün si'ler bemol iki olarak çalınacak. Ben az sonra bonasını yaparken bunu Si olarak okuyacağım. Yani do, si, do, si, la, sol, re, re, do, si, do, si, la, la, la. Bunu zaten bugün fazlasıyla çalıştık. Okumasını yaptık, bonasını yaptık. Ama burada do, si, do, si derken bahsettiğim si, si bemol iki olacak. Yani çalarken do, si, do, si, la, sol, re, re, do, si, do, si, la, la, la.
Bu şekilde çalacağım. Ve artık yeni bir uygulamamız daha var. Ne yaptık? Bütün tellere vurarak çalmayı bıraktık. Geçtik. Artık tek tel çalıyoruz. Tek telle çalacağız. Ve özen göstermemiz gereken bir geçiş, daha doğrusu farklı bir e, hareket var. Bu nedir? La ve sol. La aşağıdaki boş telim, sol de yukarıdaki boş telim. Bunu yaparken zorlanabilirsiniz. Eğer zorlanırsanız bunu arka arkaya defalarca ve defalarca çalışın. Yani la, sol, la, sol, la, sol, la, sol, la, sol, la, sol. Yavaştan alın. Ne, nerede doğru çalabiliyorsanız, hatasız çalabiliyorsanız oradan başlayın. La, sol, la, sol, la, sol, la, sol. Daha sonra bunu hızlandırın. La, sol, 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 la, sol şeklinde devam edecek, devam edecek. Bunu çok fazla hızlandırmanızı zaten beklemeyeceğim. Ama hatasız bir biçimde çalıyor olmanız gerekiyor. Şimdi parçanın çalımına geçtiğimiz zaman az önce çalmıştım. Bu sefer biraz daha yavaş bir şekilde çalacağım. Bana eşlik etmeye çalışın ve eğer hızlı gelirse daha yavaş alabilirsiniz. Nota okumayı biliyorsunuz artık. Gördüğünüz nota, gördüğümüz notaların hepsi var. La, si, do, re ve üstteki boş telim sol. Bunların hepsini gördük ve farklı bir tartımımız da yok. One, tat one, one, tat one. Başka bir kalıbımız yok. Artık bunları okumayı biliyorsanız, eğer aklınızda bir karışıklık varsa, okumayı unuttuysanız geçmişteki videolara dönün bir bakın. Eğer hala aklınızda bir soru işareti varsa mutlaka ama mutlaka bana sorun. Tamam mı? Şimdi çalımına geçiyoruz. bir, iki, üç, dört. Do, si, do, si, la, sol, re, re, do, si, do, si, la, la, la. Do, si, do, si, la, sol, re, re, do, si, do, si, la, la, la. Giriş kısmımız böyle olacak. Burada dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi de Re'de dördüncü parmağımı kullanıyor olmam. Artık dördüncü parmağımı kullanmaya başladım. Ve dördüncü parmağımla basarken bakın elimden geldiği kadar ucuyla basmaya çalışıyorum. Parmağımın ucuyla. Bu şekilde basmayacağım. Elimden geldiği kadar parmağımın ucuyla.
Eğer aklınıza takılan bir yer olursa, bir nokta olursa mutlaka ama mutlaka benim haberim olsun. Videolarınızı göndermeyi unutmayın. Sonraki dersimize kadar sağlıklı kalın. Görüşürüz.